Değerli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. yirmi üç Kasım Pazar ve yirmi dört Kasım Pazartesi günü oynanacak olan karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Cumartesi yayın yapamadım. Dolayısıyla bu şekilde, yani pazartesiye dahil ederek iki günlük bir yayınla karşınıza çıkıyorum. E, cumartesi yayın yapamadığımdan kaynaklı da, cumartesi es, es geçtiğimden kaynaklı da e, pazar günden biraz daha fazla maç aldım. yedi tane karşılaşma anlatacağım sizlere. Pazar gününden riske gittiğim karşılaşmalar var. Belli başlı mücadelelerde e, bir tık daha oran peşine düştüm açıkçası. Yine ideallerim de var ve yine bir video ikilimizde olacak sevgili dostlar. Son iki video ikilimizde video kuponumuzda kazanmıştı. Aklınıza yatıyorsa, hoşunuza giderse dilerseniz bu videoda paylaşacağım ikiliyi de yine değerlendirebilirsiniz ve her zaman söylediğim gibi e, aralarından sizlere önereceğim tercihler, sizlere e, paylaşacağım analizler içerisinde aklınıza yatan, benim gibi düşündüğünüz, bana katıldığınız tercihleri değerlendirin lütfen. Farklı fikirdeysek bazı karşılaşmalık e, o karşılaşmalardan uzak durabilirsiniz ya da kendi tercihlerinizi oynayabilirsiniz. Tabii hızlıca ben bir beğeni isteğinde de bulunmak istiyorum sevgili dostlar sizlerden. Buradaysak, yayındaysak, tercihleri takip ediyorsak, faydalanıyorsak, hoşunuza gidiyorsa içeriklerimiz lütfen beğeni desteğinde bulunmayı ihmal etmeyin. Abone olmadan takip eden dostlarımızdan da ricamız abone olmaları yönünde, özellikle on bir bin aboneye de çok ama çok ufak bir adımımız kalmışken her türlü abone olmayan dostumuzdan da ricamızdır. Lütfen bizi kırmayarak abone olunuz. Ee, sponsorumuza yine teşekkür ediyoruz. Orhun İncekara Şans Oyunları bayisinin katkılarıyla programımız hazırlanıyor. İzmir Balçova üç yüz üç beş yüz altmış altı bayi kodu. Bayinizi değiştirirseniz de tabii ki memnun oluruz. Bayinizi değiştirip bizlere e, Telegram üzerinden ulaşıp bir ekran görüntüsü gönderebilirseniz sevgili dostlar, ücretsiz bayi grubumuz var. E, sizi oraya da dahil ediyoruz. Haftanın iki ila üç günü orada da tek maç önerilerimiz oluyor. Yüksek güvenli teklerimiz oluyor. Yine pazar günü de orada paylaşım yapılacağını söyleyelim. Tabii bunun dışında e, profesyonel hizmet verdiğimiz seviyelerimiz de bulunuyor. Yine orada da gayet iyi işler yapıyoruz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı bazında o seviyelerimizde çok kısa ilgilenen dostlarımıza hatırlatalım. Spor Toto paketimiz var. E, Perşembe geceleri burada paylaşımlarımızı yapıyoruz. Haftanın kapatılabilecek maçları, çifte şansların nasıl dağıtılacağı, işte geniş bütçeli oynayanlar, ortalama bütçeli oynayanlar, form üzerine oynayanlara, taslak kolonlar vesaire derken gerçekten e, kaliteli içeriğin olduğu ve çok da cüzi bir e, fiyatlandırması olan seviyemizdir. Kanalımızın katıl butonu var biliyorsunuz. Oradan hizmet vermektedir. Dilerseniz üye olarak Spor Toto paylaşımlarını takip edebilirsiniz. Professional paketimiz var. İddaa oranları üzerinden paylaşım yapılan e, seviyemizdir. İki oran bandında günlük olarak kuponlar paylaşıldığı gibi e, yine haftanın belli günleri, yani iki üç diyoruz ama genelde özellikle hafta içi e, Avrupa Kupaları maçları olduğunda da dört beşi bulabiliyoruz burada. Haftanın belli günleri de yine yüksek güvenli e, tekli maçlarımız, tek maç önerilerimiz de burada oluyor ki e, cumartesinde teklisinin başarılı olduğunu, kazandığını söyleyelim. İki tane de yurt dışı paketimiz var. Bunlardan ilki World Class, bu ideal pakettir. Yani yine iki oran bandı, iki oran ve civarını burada hedefliyoruz. E, iki katı civarını dostlarımıza kazandırmaya çalışıyoruz. Legendary ise yüksek misli seviyemizdir. Burada daha basit gibi gözüken kağıt üzerinde tercihlere gidiyoruz ama tabii ki riski de bir o kadar azaltıp e, dostlarımızla e, bültende en sağlam gördüğümüz tercihleri ayıklayarak önlerine sunuyoruz. Tabii Legendary avantajlı bir pakettir. Üye olmanız halinde World Class'a bir de, World Class'ı da sizlere eklediğimizi söyleyelim. Eğer üç pakete birden katılmak istiyorsanız da yine total fiyat üzerinden de bir indirimimiz mevcuttur sevgili dostlar. Bu şekilde profesyonel gruplarımız. Bunlara katılmak için, bizden fiyat bilgisi almak için bizimle nasıl iletişime geçeceğinizi de hatırlatalım. Alt yazımızda geçtiği gibi videomuzun hem açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda Telegram ve Instagram adresimiz bulunuyor. Bunların herhangi birine ulaşırsanız sizlere yardımcı olduğumuzda belirtelim. Bir de skor sorumuzu soralım. Son olarak pazartesiden Başakşehir Trabzonspor ligimizde zorlu e, geçmesi muhtemel bir karşılaşma. Ben girmeyeceğim bu karşılaşmaya ama e, sizlere soruyoruz skoru. Yani videomuzun yorumlar kısmında skor tahmini yazarak dilerseniz skor etkinliğimize, yarışmamıza dahil olabiliyorsunuz. Skoru doğru tahmin eden bir izleyicimiz de e, bir hafta boyunca Professional iddaa grubumuzda, yurt içi paketimizde misafir edeceğimizde hatırlatalım. Evet, hazırsanız sevgili dostlar, beğenileri gönderdiyseniz, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa hemen ilk maçımızı değerlendirmeye koyalım pazar gününden. Polonya Ligi ile başlıyoruz. Erken seansta Jagiellonia, Białystok, Katowice mücadelesi. Jagiellonia zaten bu kanalı bir süredir takip ediyorsanız aşina olduğunuz takımlardan biri. Özellikle kendi evinde oynuyorken ben değerlendirmeyi seviyorum. Hücum gücü yüksek bir ekip. Ee, özellikle ön alanda, yani rakibin e, üçüncü bölgesinde, kendi üçüncü bölgesinde oldukça etkili bir takım. Önemli gol ayakta olan bir e, takım. Ekip konuk Katowice'de yine ligin ofansif karakterli takımlarından biri ve biraz savunma zafiyetleri de bulunuyor. Yani Jagiellonia deplasmanında ben çok fazla kalelerini savunabilecekleri kanaatliyim. Gol bulabilirler. Gol bulma ihtimalleri var. Jagiellonia çok önde oynadığından kaynaklı zaman zaman savunma zafiyetleri yaşıyor ama ev sahibi ekibi burada golleri bana sorarsanız daha güvenli bir liman gibi gözüküyor sevgili dostlar. Bir golünü bekliyorum zaten net bir şekilde ev sahibinin. Maç genelinde bulabileceği bir ikinci golün, yani ev sahibi bir buçuk gol üstünde oranı bir elli iki. Aynı zamanda da erken seansta video kuponumuzun ilk karşılaşması sevgili dostlar. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü bir elli ikilik orandan burada alacağız ve ikinci maçımıza geçeceğiz. Ligimizde e, Göztepe Kocaeli maçı. Bu da e, bana göre göründüğünden daha zor geçebilecek bir karşılaşma. Normalde Göztepe'nin Gürsel Aksel stadında domine etmesi, işte e, iki sıfır üç sıfır bandında belki kazanması beklenebilecek bir karşılaşma ki olabilir. Göztepe, Göztepe'den e, kendi evinde İzmir'de puan almak çok zor. Sadece Anadolu takımları için değil, büyükler de gittiğinde oldukça zorlanıyorlar bu deplasmanda. Ama e, Kocaeli'nde bir çıkış e, ivmesi içerisinde olduğu gerçek. Son olarak biliyorsunuz milli araya gitmeden Galatasaray'ı çok da akıllı bir oyunla, çok iyi bir savunma yaparak e, bir sıfır mağlup etmişlerdi. Tabii deplasmanlarda iç sahadaki kadar şu ana kadar e, aynı başarıyı gösterebilmiş değiller. Ama e, sanki o yönde de biraz daha gelişecekler gibi ve Göztepe'de açıkçası kapanan takımlara karşı, iyi alan kapatan, e, çok koşan takımlara karşı biraz e, üretkenlik problemi yaşıyor. Ve biraz bench'i de, yani yedek kulübesi de e, Göztepe'nin bence yeterli seviyede değil. Tabii ki iç sahada dediğim gibi maçı favorisi kazanabilir ama çok da kolay e, teslim olacak bir Kocaeli beklemiyorum ben. Özellikle Kocaeli'nin burada savunma karakterli oyunu, Göztepe'nin bu tarz takımlara karşı zorlanıyor oluşu maçı çok yüksek skor marjlarına götürmeyebilir ve ilk yarıdan da sanki Kocaeli biraz tutabilir gibi geliyor oyunu bana. Yani ilk yarıdan sanki hemen teslim olmaz diye düşünüyorum. Biraz daha sanki maç kırılacaksa ikinci yarıda e, Göztepe'ye kırılabilir ya da belki Kocaeli dengede götürüp götürüp bir gol atıp sürpriz de yapabilir. O yüzden ilk yarı sıfır değerlendirmem olacak burada. iki sıfır yedilik oranı var sevgili dostlar. Güzel bir oran, yüksek bir oran. Aklına yatanlar alternatif kuponlarda, biraz daha risk alacakları kuponlarda değerlendirebilirler diyelim. İkinci maçımız, düzeltiyorum, üçüncü maçımız ve e, aynı zamanda video kuponumuzun ikinci karşılaşması. Yine Polonya'dayız. E, Lech Poznan, Radomiak, Radom mücadelesi. Tabii Lech Poznan biliyorsunuz büyük bir takım aslında. Polonya'nın en büyük ekiplerinden biri. Bolca şampiyon olan bir takım ama biraz aşağılarda kaldı bu sene. Çok istediği performansı ortaya koyamadı ama bu tarz takımlar için milli aralar biraz ilaç gibi olabiliyor. İşte dinleniyorlar. Biraz daha teknik adam bazı belli başlı rötuşlar yapabiliyor. Mesela en son bugün Napoli maçını bilmiyorum izlediniz mi? Yani milli ara öncesindeki Napoli ile alakası olmayan bir takım. Tabii Atalanta'da işte teknik adam falan değişti. Onun da etkisi var ama ne olursa olsun Napoli'de mesela farklı bir diziliş vardı. İşte Conte farklı şeyler denedi bu maçta. İstediğini aldı. Şimdi Lech Poznan'dan da ben benzer bir şey e, gelebileceğini düşünüyorum burada. Çok artık üst sıralara tırmanmak adına fazlasıyla galibiyete ihtiyacı var. E, Radomiak Radom özellikle deplasmanlarda kalesini gole kapatmakta ciddi anlamda zorlanan bir takım. O yüzden yine burada ev sahibinin bence goller üzerinden bir değerlendirme yapılabilir. Tabii yine Lech Poznan'da çok ciddi savunma zafiyetleri gösteren bir takım. Yani burada bir iki iki üç üç ihtimallerinde yanımıza tutmakta fayda var. Yine bence ev sahibinin atabileceği bir ikinci gol. Yani ev sahibi bir buçuk gol üstü burada güzel bir tercih olarak gözüküyor. bir kırk yedilik oranı var sevgili dostlar. Bunu da ilk mücadelemiz olan Jagiellonia Białystok Katowice'nin E bir buçuk üstüyle birleştirdiğimizde bir elli iki oradan, bir kırk yedi buradan iki yirmi üçlük bir oran elde edebiliyoruz. Benim sizlere pazar gününden e, Polonya Ligi'nden ikili önerimdir. Video kuponu önerimdir. Aklınız yetiyorsa değerlendirebilirsiniz ya da dilerseniz farklı ka- e, karşılaşmalarda diğer mücadelemizde kendi kombinasyonlarınızda yapabilirsiniz dedikten sonra geçelim ligimizde oynanacak bir diğer karşılaşmaya. Beşiktaş Samsun yine oldukça zor bir karşılaşma. Beşiktaş'taki problemleri biliyorsunuz. Rafa Silva krizi kulübün gündemine oturmuş durumda. Tabii ki çok önemli bir oyuncudur. Beşiktaş'a son yıllarda gelen yine Türk futbolunda en yetenekli, en özel, en kaliteli oyunculardan biri ama bir oyuncunun da bu kadar bir kulübün e, üzerine çıkması, bu kadar gündemi meşgul etmesini ben şahsen bir futbol sever olarak çok kabullenmediğimi de söyleyeyim ve tabii kulübü biraz açıkçası zaten kaynamakta olan Beşiktaş'ta iyice karıştırdı, iyice kaynattı. Sergen Hoca'ya geçmiş olsun diyelim, bir kez daha anjiyo geçirdi.
E, o da bir sağlık sorunu yaşadı. Hani o sağlık sorunu sürecinde zaten öncesindeki Rafa problemleri, sonrasındaki sağlık durumu, yani takımı nedenle hazırlayabildi, takım nedenle konsantre olabildi bu şartlar altında. Çok emin değilim açıkçası ve çok da ciddi bir takıma karşı oynuyorlar. Samsunspor biliyorsunuz Konferans Ligi'nin lideri şu anda ve ligimizde de yine üst sıraları zorlayan, çok organize, özellikle böyle üzerine gelen takımları da çok fazlasıyla seven bir takım. Ben kesinlikle Beşiktaş adına kolay bir mücadele beklemiyorum. Spor Toto'da da aynı tercihi paylaşmıştım. Burada da iddiaya, yani bahise dökeceğim aynı tercihi. Ben Samsun İstanbul'dan puan veya puanlarla ayrılacağını düşünüyorum sevgili dostlar. sıfır iki çifte şans oldu. Buradaki tercihim dolayısıyla bir altmış sekizlik orandan aklınıza yetiyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Evet, Cremonese Roma ile devam ediyoruz. Biraz gördüğünüz gibi zorlu maçlara, zorlu tercihlere de gidiyorum pazar özelinde ama zaten ideal bir video ikilisi de paylaştım. Yani siz kendi aklınıza yattığı şekilde her zaman söylediğim gibi idealciyseniz idealler alabilirsiniz. Biraz daha riskli maçlar, biraz daha yüksek oranlar seviyorsanız bir tık daha yüksek oranları da değerlendirebilirsiniz. Şimdi Cremonese Roma, bu da zor geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Roma maçının tabii ki doğal favorisi olmakla beraber ligde bulunduğu pozisyon, kadro kalitesi ama e, Cremonese de yine çıktığı gibi gerçekten çok da rekabetçi maçlar oynuyor. Burada da ben ev sahibi ekibin çok kolay teslim olmayacağını düşünüyorum. İyi alan kapatan bir takım, büyüklere karşı da iyi savunma yapabilen bir takım. Yine Roma'da çok çok üretken bir takım değil. Yine kendisine karşı savunma yapan ekiplere karşı onlar da problem yaşayabilir. O yüzden çok yüksek skor marjlarına gitmesini beklediğim bir karşılaşma değil. Yani olur da bir erken gol gelirse belki bu tercih başarısız olabilir ama normal şartlarda bence toplamda üç gole gitmesi zor gözüken bir karşılaşmadır sevgili dostlar. bir altmış ikilikte oranı var iki buçuk gol altının. Önceliğim bu yönde olacak. Tabii yurt dışından bizleri takip eden dostlarımız üç buçuk altta daha sağlama çekebilirler. Onun en az, en aşağı herhalde bir otuzluk falan oranı vardır. Ama iddaada oranı olmayacağı için iki buçuk gol altı riskine gidiyorum bir altmış ikiden. Roma'nın da açıkçası zorlansa da kazanabileceğini düşünüyorum. Yani böyle kalitesini ortaya koyarak belki tek farklı bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ama bir ellilik oran beni çok tatmin etmedi açık söyleyeyim. Cremonese ne olursa olsun zor bir deplasman, iyi motive olacaktır kendilerinde. O yüzden şöyle bu oranı arttırabiliriz diye düşünüyorum. Roma galibiyetine gidecekseniz eğer üç buçuk altında maç sonucu iki yaparsanız iki sıfır dörde oranı çekebiliyorsunuz. Bu da yine yüksek oran ya da kuponlar, işte sistem kuponu vesaire yapan dostlarımız için akıllarında bulundurmaları gereken bir tercih diyelim. Devam edelim. Auxerre Lyon maçı iki son derece e, galibiyete ihtiyacı olan ekip Auxerre dört maçtır gol atamıyor. Geçen sezonki performansının son derece altında. Geçen sene biliyorsunuz e, sezonun sürpriz yumurtalarından biriydi tabiri caizse. Çok rahat bir sene geçirmişlerdi düşme hattının üzerinden. Bu sene direkt doğrudan düşmeme oynuyorlar. E, Lyon yine son dört maçını kazanamadı. Son dört resmi maçından galibiyetle ayrılamadı. E, savunma zafiyetleri bulunuyor. Onların da mutlaka yine milli ara dönüşü yukarılara tutunmak adına, yine zirveye zorlamak adına e, bir galibiyete ihtiyaçları var. Yani iki takım da burada bence birbirinden çekinmeyecektir. Özellikle dediğim gibi Auxerre gibi takımlara, böyle çok ihtiyacı olan takımlara bu milli aralarda ilaç gibi gelebiliyor. dört maçta da gol atamayan bir takım varken bence bu milli ara dönüşü bir fırsat. Hem kendileri için hem de biz bahis severler için. Yani ben Auxerre'in artık bir gol atacağını düşünüyorum kendilerinde. En az bir gol bulacağını düşünüyorum. Lyon da kendi doğal hücum gücüyle bence yine en az bir gol bulacaktır sevgili dostlar. Karşılıklı gol var olarak değerlendirirseniz de bir altmış dörtlük yine oldukça güzel bir oran alabiliyorsunuz. Aklınızda alternatif bir tercih olarak dilerseniz pazardan bulundurabilirsiniz. Pazardan son maçımız Norveç'te, artık sonlara doğru geliyoruz. Son iki hafta e, Fredrikstad Viking maçı, tabii Bodo Glimt e, Cuma günü kazandı mücadelesini K F U M Oslo deplasmanında. Zorlansa da iki birle kazandı. Maç fazlasıyla şu anda e, Viking'in iki puan önünde. Yani Viking'in kazanıp son hafta yine lider gitmesi gerekiyor. Kendi avantajını koruyup artık yine son hafta kendi ipini e, kendi kesmeye çalışacak. Tabii kolay bir deplasman değil. E, Fredrikstad ligin, Fredrikstad daha doğrusu, Fredrikstad değil, Fredrikstad e, ligin zor deplasmanlarından biri. İddiası bulunmuyor ama biliyorsunuz böyle iddiası bulunmayan takımlar, yani hayatta da böyle bu tarz insanlar vardır ya, kaybedecek bir şey olmayan takımlar hakikaten çok tehlikelidir. Şimdi Fredrikstad'ın e, düşme durumu yok. Avrupa kupalarına katılma hedefini gerçekleştiremedi. O hemen o hattında altında kaldı. Matematiksel olarak yakalama şansı yok. Dolayısıyla çok rahat çıkacak bu karşılaşmaya. Şimdi tam bir baskı altında, şampiyonluk stresiyle bir de deplasmanda oynayacak olan Viking'i düşünün. Oradaki oyuncuların üzerindeki baskıları düşünün. Adalelerindeki gerginliği düşünün. Bir de Fredrikstad'da oyuncuların rahatlığını düşünün. O yüzden bu tarz takımlar, rahat takımlar sıkıntı yaratabiliyorlar bu tarz maçlarda. Dolayısıyla benim öncelikli tercihim her iki takımın da hücum gücünü, Fredrikstad'ın iç sahada oynayacağını göz önünde bulundurarak, Viking'in doğal zaten inanılmaz golcü bir takım yani. Norveç Ligi'nin bu sene tabiri caizse tozunu attı. O yüzden gol tercihi burada benim önceliğim olacak. iki buçuk gol üstü diyeceğim bir elli ikilik orandan. İttiye kaktıra da olsa, böyle zor da olsa Viking'in de kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Alternatif tercihimde dolayısıyla maç sonucu iki. Yine bir elli ikilik oranı var. Taraf tercihi yapacaklara da Viking galibiyeti önereceğim. Hatta bu ikisini birleştirirseniz maç sonucu iki ve iki buçuk gol üstü alırsanız da iki on altılık bir orana gidebiliyorsunuz sevgili dostlar. Yüksek oran sevenlere de yine böyle bir öneride bulunmuş olalım ve pazartesiye geçiyoruz. Pazartesi için geldiyseniz hoş geldiniz öncelikle. Beğenileri lütfen unutmayalım. Abone değilseniz de sizlerden ricamızdır sevgili dostlar. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun dışında pro, e, tekrardan sponsorumuza teşekkür edelim. E, İzmir Balçova Orhun İncekara Şans Oyunları bayisinin katkılarıyla yayınımız hazırlanıyor. üç yüz üç yüz üç beş yüz, e, beş yüz altmış altı bayi koduyla tercih ederseniz memnun oluruz. Tercih edip bayinizi değiştirip yani bize Telegram üzerinden bir ekran görüntüsü de gönderebilirsiniz. Sizleri ücretsiz bayi grubumuza da eklediğimizi belirtelim. Orada da haftanın iki ila üç günü tek maç önerilerimiz, tekli paylaşımlarımız e, bulunmakta. Tabii bunun dışında yine bizim profesyonel hizmet verdiğimiz e, ücretli gruplarımız da bulunuyor. Onları da çok kısa ekrana verelim. Zaten e, Pazar yayınımızın başında, pazar tercihlerimizin başında detaylı tanıttık. Spor Toto Premium, Professional iddaa paketi yurt dışı paylaşımları yapılır. İddaa oranları üzerinde iki tane de yurt dışı seviyemiz var. World Class ve Legendary şeklinde, biri ideal seviyedir yurt dışı, diğeri de yüksek misli oynayan dostlarımıza hitap etmektedir. Bunlar hakkında detaylı fiyat ve içerik bilgisi almak için bize videomuzun hem açıklamalar kısmında bulunan hem de sabitlenmiş ilk yorumumuzda bulunan Telegram ya da Instagram adreslerimizden ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatmış olalım sizlere. Ve e, pazartesi maçlarımıza geçelim. Pazartesi bülten çok dar sevgili dostlar. E, gerçekten zor. Üç ihtimalle ortada gözüken maçlar var. Türkiye Ligi'ne dediğim gibi girmek istemedim. O zaten iki maçta son derece ortada, son derece bahis yönünden sıkıntılı gözüküyor. O yüzden iki tane sadece karşılaşmalı size yardımcı olmaya çalışacağım. İki tane de gruplarımıza ayırdım. Alt liglerden mücadele var. Torino Como ile başlıyoruz. İtalya Serie A'da yine zor bir karşılaşma. Ee, sezonunda bence şu ana kadar iyi iş yapan ekiplerinden ikisi. Zaten Como geçen sene de e, yeni yükseldiği Serie A'da oldukça iyi işler yapmıştı. Zaten çok da yatırım alan bir takım biliyorsunuzdur. E, bu sene de bıraktıkları yerden devam ediyorlar. Sıkı bir takım, kolay gol yemeyen, e, iyi alan kapatabilen, e, kadro kalitesi de belli, yani belli el yüzü düzgün oyunculardan oluşan ekiplerden biri. Torino özellikle kendi evinde yine çok dirençli oynayan, kesinlikle kolay teslim olmayan, hani biraz kadro kalitesi bazında kıyaslama yaptığımızda belki Como'ya maç yakın gibi gözükse de Torino'nun da bir iç saha avantajı bulunuyor. Onlar da kesinlikle burada kolay teslim olmayacaktır. Ben dengeli mücadele bekliyorum. Oyunun e, sıklıkla orta alana sıkışacağı kanaatindeyim ve iki takım da bence biraz e, birbirine karşı temkinli oynayacaktır. Yani çok fazla böyle gitti geldileri kolay kolay sanki göreceğimiz bir mücadele olmayacak diye düşünüyorum. Bundan da mütevellit sevgili dostlar toplamda üç gole gitmesini zor görüyorum açıkçası. iki buçuk gol altı olacak. Dolayısıyla buradaki tercihim bir elli birlik orandan. E, maçın oransal bazdaki favorisi Como. Hem deplasman performansı fena olmadan hem de daha kaliteli takım olduğundan kadrosal bazda ama ya Torino'nun da iç sahada oynadığı varsayarsak sanki bu maç berabere de bitebilir gibi geliyor bana. sıfır sıfır ya da bir bir bandında bir beraberlikte görebiliriz. Yine yüksek oran sevenleri de iki doksan dokuzdan yaklaşık üç orandan beraberliği de önermiş olalım. Ve geçelim son maçımıza. Yayınımızın ve pazartesinin aynı zamanda son mücadelesi Manchester United Everton. Tabii <laughs> Manchester United bir de pazartesi gecesi deyince tüylerim kabarıyor benim. Ee, tabii ki maçın favorisi aslında değil mi? Son dönemde üzerine koyarak devam eden bir takım. O eski kırılganlığından çok eser yok gibi, işte içeride oynuyor. Everton deplasmanlarda çok iyi değil ama yani bütün ibre aslında United'ı gösteriyor burada ama dediğim gibi bir pazartesi maçı saat yirmi üç. Bütün dünya M S bire gidecek burada. Ya bunları düşününce benim dediğim gibi içim böyle bir hafif e, huzursuz oluyor sevgili dostlar. Yani normalde tabii ki United'ın kazanması gereken bir karşılaşma. Ben yoğurdu üfleyerek e, yeme taraftarıyım burada. United kazanırsa da iki sıfır, iki bir, maksimum üç sıfır bandı kazansın diyeceğim ama bir bir ihtimalle yarında tutmak isteyeceğim. Zor bir maç zaten. Dediğim gibi risklerini de anlattım. İşte pazartesi maçı yirmi üç prime time, bütün dünya izleyecek vesaire. Herkes bir oynayacak.
O yüzden yüksek orana gitmek istedim burada. iki üç gol bandına sıkıştırdım karşılaşmayı. bir doksanlık orandan aklınız yetiyorsa iki üç gol bandını tercih edebilirsiniz diyelim ve yayınımızın bu şekilde sonuna gelelim. İzlediğinizden dolayı bana ve kanala vakit ayırdığınızdan dolayı teşekkür ederim sevgili dostlar. Hafta içi biliyorsunuz Avrupa Kupaları mücadeleleri var. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi, yine Euroleague olacak. Basketbol sanatından sevgili dostum Mert'le beraber Euroleague yayınımızda sizlerle olacak. Yani dolu dolu içeriklerimiz devam ediyor artık. Bu en azından üç ay falan bir milli ara derdimiz de yok. Dolu dolu karşınızda olmaya çalışacağız. Bir sağlık sıhhat problemimiz olmadığı sürece sizlerden de tek ricam her zaman söylediğim gibi göndereceğiniz beğeniler öncelikli olarak, abone değilseniz kanala abone olmanız, işte bayinizi değiştirebiliyorsanız değiştirseniz memnun oluyoruz. Varsa durumunuz ki çok da uygun gruplarımızın fiyatları, yani hala da çok çok komik rakamlarda devam ediyoruz. İlk açtığımız fiyatlardayız iki yıldır, üç yıldır. O yüzden e, durumu olan bizimle beraber ilerlemek, profesyonel bir şekilde bu işe yaklaşmak isteyen dostlarımız da profesyonel gruplarımıza bekliyoruz. Hem dediğim gibi videomuzun açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumumuzda iletişim adreslerimiz gerek Telegram gerek Instagram bulunuyor. Dilerseniz bunlardan bize ulaşarak yine gruplarımıza katılabilirsiniz. Bu şekilde yayınımız. Tekrardan teşekkür ederim izlediğinizden dolayı. Kuponlarınızda bol şans diliyorum hepinize. Güzel bir pazar ve pazartesi diliyorum aynı zamanda. Sağlıklı, huzurlu geçeceğiniz iki gün olur umarım. Bir sonraki yayınımızda görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.